Herkese merhaba arkadaşlar. G T A'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Right, me old China.
Evet, telefon çaldı kaldığımız son noktada.
I might have a little result for you, but I need to speak to you in person. I'm enjoying a little R and R at the Club Malibu.
En son tankı,
I reckon you're going to owe me a favour or two over this sunshine.
evet, Kent Paul bizi çağırıyor Malibu'ya.
I'll see you later.
Kent Paul bizi çağırıyor. Bakalım ne var? Acaba kötü bir şeyler mi oldu acaba? Ne oldu? Allah Allah. Acaba Lance'e mi bir şey oldu ya? Hayır. Spoiler vermek istemiyorum ama Lance'e bir şey olmuş olmalı. Evet, şimdi gideceğiz. Lance'i kurtaracağız. Hemen güzel bir araba alalım. Basalım gidelim Lance'i kurtarmaya.
You jerk.
Hatta çelik yeleğimizi de alalım. En yakın nereden alabiliriz çelik yeleği? Tabi beleşçiyiz. Para harcamak istemiyoruz. Yol boyunca düşüneyim ben bunu. Ha, evet, Malibu'ya giderken sağda bir yerde çelik yelek var. Hemen oraya. Oradan çelik yeleğimizi alalım. Yalnız bu arabayla gitmem ben. Bu araba çok kayıyor. Çok hızlı ama çok kayıyor. O yüzden biraz daha sağlam. Şuradan çelik yeleğimizi alalım. Hep Phoenix var yollarda. Yine Banshee var. Evet, bununla gitmek zorunda kalacağız herhalde. Şimdi araba harcayamaya, araba bulmaya vakit harcayamam. Evet, o arabayla gideceğiz artık. Evet, Lance
I know your face, prick.
çöplükte tutuluyor. Hemen gidelim. Lance'i oradan alalım. Fazla çocuğa işkence yapmasınlar. Canını yakmışlar çocuğun. Bak, kanı akıyor. Aa, kaza yaptık ve bu bizim için iyi değil çünkü her geçen saniye Lance'in sağlığı açısından kötüye gidiyor. Lance'in sağlığı her geçen saniyede kötüye gidiyor. Evet, bu daha doğru bir cümle oldu. Türkçemizi güzel kullanmak gerekiyor. Evet, şimdi biz neredeyiz? Adanın çıkışındayız. Hemen aa, aman aman aman, işte bu arabanın saçmalıkları böyle oluyor. Zıplıyor, mutluyor, kayıyor falan. Hızlı bir araba olduğu için hafif de bir araba. Lance biraz ekstradan çıktı ya. İşimiz gücümüz vardı daha. Avery ile şey, Papa'yı indirecektik. Reis'i indirecektik.
Evet, uzak menzilli silahımız var mı diye hatırlayamadım. Evet, şu herifleri uzaktan uzaktan. Evet, araba patlamıyor, ilginç. Patlasın şu araba artık, canım gidiyor. Evet, süper para var burada. Lensi bırak ya, paralara bak ya. Şuradan sağdan bir adam çıkıp bütün canımı harcıyordu. Dikkat edeceğim ona. Evet, süper para. Gerçekten süper para. Evet, çok uzaktan mermiler geliyor. Evet, şu herif göremedik. Evet, o silahını çekmeden biz davrandık. Nereden geldi o mermi? Şu lensi vurmuşluğum çok var o yüzden. Evet, yukarıda da bir amcam varmış. Evet, doksan canıma bıraktı herif. Hadi Lance kalk.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you.
Tüm planlarımı mahvettin ya.
You screwed up real good, Lance.
Ben daha A görevini yapacaktım.
You killed my brother.
Bütün planlarımı mahvettin diyor.
What do you expect me to do, mow his lawns? We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun? Sure, I guess.
Evet, silah taşıyabilir misin diyor. Hadi diyor.
Nice to see you too. Let's get out of here.
Yürü diyor. Hala romantik romantik konuşuyor bu Lance. Şimdi burada Lance'i çok öldürdükleri oldu. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Atla arabaya Lance. Hadi. Evet. Burada kometlerle takip ediyorlar. O yüzden Porsche'larla. O yüzden buradan bir şekilde sıyrılabilmemiz lazım. Evet. İlk hamlemiz iyi. İkinci hamlemiz de iyi. Şu an yakalanmamamız lazım adamlara. Adamlar yakalarsa yapıyorlar. Arkada kimse görünmüyor. Şu yol ayrımlarında filan dalabiliyorlar bir anda. Böyle hızlı arabalara sahip oldukları için. Evet, kimse yok orada görünürde. Bu tarafta da evet, uzakta bazı silüetler var. O arabalar normalde benim arabadan daha hızlı ama evet, arkada hala silüetleri gözüküyor. Uzaktan uzaktan geliyorlar. Atlatamadım. Evet, bir akrobatik hareketler yapıyorlar. Ama yetişebileceklerini sanmıyorum. Biz hastaneye yetiştiriyoruz Lance'i. Aslında buraya da bir zaman sınırı koysalar olurmuş.
Patched up. Meet me on the bridge at Star Island, okay? Okay, I got you.
İyileşince bu, bir seninle görüşelim diyor.
Evet, para vermiyor Lance. Evet, şu adamlar bizi takip ediyordu az önce. Ve bir anda durdu o araba. Kayboldu. Ha, yok, kaybolmamış. Adam kaçmış bir şekilde yok oldu. Gazabımız bu kadar şiddetli işte. Sert adamız. Her şeyi yapabiliriz. Ne yapacağımız belli olmaz. Sağımız solumuz o yüzden. Yani Tommy Vercetti deyince insanlar bir hazır ola geçiyorlar. Evet, sürekli telefon çalıyor.
Tommy, Tomas, it's Cortez.
Evet, Cortez'in gerçekten uçuklamış yani.
Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites. They spend a hundred years stealing from poor countries, and they call me a thief.
Hadi diyor, gel diyor. Beni kurtar diyor gemiden.
Huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo.
Hadi diyor, gel diyor. Ben senin diyor yardımına ihtiyacım var.
So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right? I hate the damn French.
Tamam, biz de eğer vaktimiz olursa, yapasımız gelirse bir görev, C görevine gideceğiz. Şimdi hızlı şekilde nereye gitsek karar veremedim. A, D, C hepsi var. D'de ee, Diaz'ı indiriyoruz. C'de Fransızları indiriyoruz. A'da da Haitili, Haitili babayı indiriyoruz. Şu arada sırada kullandığımız köprüye geldik. Burada araba görmek çok zor normalde ama bir iki tane araba var, gidiyorlar. Hadi arkadaşım çekil, geçeceğim. Evet, ilginç bir şekilde geçemiyoruz. Şuradan geçelim biz de. Önde bir Banshee var, alsam mı? Gerek yok. Böyle geçelim ama geçmeye izin vermiyorlar. Çok saçma. Bu arabalar yavaş geliyor. Hemen biz şuradan Porsche'umuzu alalım. En sevdiğim marka. Comet. İlk gelen görev burada bize en yakın olan görev A görevi. A görevine gidelim biz. Küba kıyafeti giyelim. Küba kıyafetiyle öldürürüz Diaz'ı. Serseri gibi. Evet, A görevine geldik. Bu görev benim en az yaptığım görevdir büyük ihtimalle. Çünkü çok hatırlamıyorum bu görevi. Yani gerçi oyunu her bitirdiğimde bunu yaptım ama gidiyorsun orada illa bir karışıklık çıkıp adamın cenaze arabasıyla kaçması gerekiyor diye hatırlıyorum. Uzaktan sniper, sniper'la vurmak görevin sonlanmasına sebep oluyor diye hatırlıyorum. Bir yandan saate bakalım, geçmeyelim fazla. Evet, bir on dakikamız var.
Hemen Küba kıyafetimizi giyeceğiz. Ondan sonra bu Haitili babayın, babanın, babayın, Haitili babanın mekanını basacağız. Orada bir cenaze var. Adı da Romeo muydu neydi? Yani öyle bir şeydi. Evet, Küba kıyafetimizi giyelim. Golf kıyafetinden sonra Haitili mekanına doğru gidiyoruz. Oradan bir geçeceğim sadece. Şöyle yapacağım. Şimdi bu herifler beni takip edecekler. Evet, onların beni ezmesine izin veremem. Evet, iyi daldık. Bayağı bir ateş ettim o arabaya. Evet, adam bize şey, tabut bırakıyor. İlginçtir. O tabutlar patlayıcı mı acaba? Olabilir. Tabutlar patlayıcı olabilir. Fazla arkasında gezmeyeyim ben bunu. Adam da çok yavaş sürüyor ya. Gereksiz yere arabayı vuruyorum. Eyvah. Eyvah eyvah. Evet, adam bakın deparla kaçıyor resmen. Ve indirdik adam. Biraz yine tırstım. Yapamayacağım görevi diye ama şimdiye kadar pek batırmadık. Araba yok ama. Ve bir admiral geliyor. Evet, bizi kurtaracak bu yokluktan. Hemen basıyoruz. Ne tarafa? Ee, C görevine mi gitsek, D görevine mi? Şu an C görevi çok angarya geldi. Çok bence uzun süren bir görev. Zor geldiği için onu yapalım ve o şehirden gitgide şimdilik bağlarımızı koparalım. Malibu hariç. Malibu görevlerini zaten yapacağız. Orada bize sıkıntı olacak bir şu şey görevi var. Ee, ne görevi?
You trying to antagonize me?
Araba yarışı görevi birazcık sıkıntı olabilir. Veya Atış görevinde de başaramayabilirim. Gerçi biraz düşük puanlarla da olsa geçebiliriz o görevi ama bakalım, zaman gösterecek bize her şeyi. Şimdi devam ediyoruz C göreviyle. C görevini de bitirelim. Bir sonraki görev, bir sonraki video Diaz'ı mı indirelim? Öyle de olabilir. Saate bakalım. Daha vaktimiz var. Evet, yine telefon çaldı.
Hey, Leo, I got some work for you.
Evet, Leo Leo diye bizi arayan
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
herif
Maybe Leo's already dead.
Ernesto bilmem ne adamın adı.
Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones.
Belki de diyor Leo'yu ben diyor indirmişimdir diyor.
Wanna work for me? Come by my father's cafe in New Havana, and we'll talk mano a mano.
Hadi gel diyor, sen de büyük bir adamsın diyor. Büyük bir yüreğin var diyor senin orada. Evet, bütün eller güverteye. Yalnız ee, çelik yeleğim var mıydı hatırlayamadım. Ha, burada veriyordu bize zaten. Evet, gemi kalkıyor gidiyor. Ve Fransızlar da arkamızdan Zinedine Zidane'lar geliyor. Valbuena'lar geliyor. sekiz tane adam limuzinden indiler. Bakalım. Şu gemilerle bizi, botlarla, teknelerle bizi takip edecekler. Bizim gemi. Bana da verdiği katana.
Port side! Port side! They're attacking from starboard!
Evet, geminin kıç tarafı büyük bir çatışmaya sahne oldu. Son son şeyi göremedim. Ne taraftaysa. Evet, ha, buradaki çatışma olayı bitmiş. Evet, karşımızda çok muazzam bir kale gibi adamlar sarmışlar köprünün altındaki yolu. Önce şu küçük botlardan başlayacağım. Göremiyorum. Şu küçük botlara uyuz oluyorum. Evet, makineli tüfeği bitirdik ateş ede ede. Bu adam ne yapıyor böyle ya? Bu arada bu adamlar yani güverteye çıkabiliyorlardı diye bir şey hatırladım ama atlayıp, ha bakın çıkmış. Ya, göremiyorum.
Oh my God, they've got a helicopter!
Evet, helikopter var diyor. İçeride bir tane de adam var. İlginçtir. Gemiye sızdı adam ya. Çıkarma yaptılar resmen. Lan git buradan.
Come on, kill me. My country will love
Cortez ölecek ya. Lan uç git buradan.
Tommy, we are being overrun by the French.
Oh, shoot the helicopter!
Tommy, everywhere I look, there are French. I hate
Evet, makineliği almam lazım. Heh, şimdi oldu. Ama makineli nereye gitti? Elimdeki makineli kayboldu. Hayır. Şu herifi vuralım. Elindeki silahı alalım ya. Ha, silahını da vermedi bize. Boşuna ateş etmeyelim bunu.
Oh, Tommy, take that chopper out! Oh!
This is for beer, cheeseburger, and for your stupid French bread.
Take the chopper diyor. Silah yok elimizde. Bak silah alıyoruz. Silah gelmiyor elimize. Allah Allah. Şey, ha, bunu nasıl indireceğiz biz? Silah olmaması bizi mahvetti ya. Adam tarıyor. Nereye gitti bu? Bugün sürmeyi de bilse bari ya. Herif sniper'la vurabilir miyim ya? Vuramadım. Şimdi dönecek. Allah Allah. Bana silah da vermiyorlar. Neyle bunu? Kılıçla mı vuracağız ya? Yüz defa yaptığımız görevde silahsız kaldık. Hiç aklıma gelmedi silahın bitecek. Evet, adam sonunda vuruldu. İyi oldu bu. Şimdi şu yoldaki gemileri neyle indireceğiz? Uzun namlulu tüfeğimiz kalmadı. Ha, geçiliyormuş. İlginç. Yine bir aksiyona girdik. Ve bu aksiyon da sonuçlandı. Ee, bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videoda
Tomas,
bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet, bizi bir gemide bıraktı. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.